Evet, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavada pizza yapıyoruz. Nasıl diyeceksiniz? Beraber yapınca göreceksiniz. İlk etapta böyle 1,5 tane unumuz var. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yarım tane daha. 1,5 tane var, şöyle bardak unumuz. Böyle taze maya kuruttum ve buzluğa attım. Şöyle. Ilık su doldurdum üzerine şöyle. Evet. Bu yağdan biraz bırakacağız. Bir yemek kaşığı kadar. Evet. Üst malzemesi için de pizzamızın şöyle küçük küçük doğradığımız pastırmalarımız, bir tane domatesimiz. Şöyle bizim yöresel eritilmiş dediğimiz peynirimiz böyle. Tadı güzel oluyor. Biz zeytin sevmediğimiz için mısır da olsaydı iyi olurdu ama evde şu anda yok. Evet. Bunlarla yapacağız. Öncelikle şöyle az bir şey göz kararı tuz. Evet, eritmiş olduğumuz mayamızı bırakıyoruz. Önce ellerimizi tertemiz yıkıyoruz. Ondan sonra hamuru yoğuruyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yoğuruyoruz. Hamurumuz ekşidiği zaman çoğalacaktır. Evet.
Böyle. Şu kadar da yağ. Yağ hamurun toparlanmasına yardımcı oluyor. Siz de öyle yapın. Çok güzel toparlanıyor. Evet. Hamuru yumuşak olsun çünkü elle açacağım için. Evet. Evet, hamurumuzu toparladık şöyle. Kapatıyoruz. Mayalamaya bırakıyoruz. Bir 15 dakika mayalansın. Evet, hamurumuz ekşidi. Böyle. Şimdi iki bezeye ayıracağız şunları. Gördüğünüz gibi iki tane pizzaya yeter hamurumuz. Evet, bunu kurumaması için kapatalım. Şöyle tamamen elle açacağım. Böyle. Biraz unumuzu bıraktık yere. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hepsini iyice açtıktan sonra. Evet, gördüğümüz gibi hamurumuzu açtık. İnce olması daha güzel. Evet. Şimdi tavamıza bırakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet. Böyle.
Evet, kapağımızı kapatıyoruz. Ocağı açmıyoruz. Bir 3-4 dakika dinlensin. Böyle. Ondan sonra üzerindeki altı üst şey yapacağım. Böyle hafiften kızartacağım. Çiğ kalmaması için. Ondan sonra malzemesini bırakacağım. Evet, hamurumuz 4-5 dakika dinlendi. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Ve kısık ateşte kızarsın biraz. Alt üst kızartacağım. Evet. Pizzamızın hamuru şöyle oldu. Tava ses çıkarması biraz. Evet. Evet. Hamurumuz şöyle kızardı. Pizzamızın üst kısmı bu. Şimdi hazırlamış olduğum sosunu şey yapacağım. Bir kaşık salça, biraz pul biber, az karabiber, az az bir şey su koydum böyle. Evet. Evet. Sosunu sürelim her yerine. Güzel bir şekilde. Evet, pizzamızın sosunu sürüyoruz. Evet. Evet.
Şimdi peynirimizi, sosislerimizi şey yapıyoruz. Zeytini de en son çocuk istediği için biraz getirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu peynirimiz de çok güzel. Tat verecektir böyle. Evet. Sırayla şöyle. Evet. Evet. Yani çok pratik. Biraz hamur yoğuruyorsunuz. Hamur yoğurmasanız bile fırınlarda hamur satılıyor. Alırsınız bir ekmeklik. Eve getirip rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Çok pratik. Çocuklara her zaman sevebileceği pizza. Evet. Yaklaşık 10 15-20 dakikanızı alır. Evet. Evet. Pizzamız şöyle oldu. Kapağını kapatalım. Bir 10 dakika kısık ateşte kızarsın. Evet. Pizzamız böyle oldu. Çok güzel kızardı. Bak kenarlarda. Şöyle. Evet. Her iki tarafı da kızarttık. Bence fırındakinde hiçbir farkı yok. Çok güzel oldu. Evet. Evet.
Evet, şöyle. Altı biraz fazla kızardı ama olsun. Bizim çocuklar öyle seviyor. Siz istiyorsanız az kızartabilirsiniz. Evet, herkese afiyet olsun. Böyle oldu. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.